Nörogelişimsel bozukluklar eğitimde eşitsizlik yaratıyor mu?
Nörogelişimsel problemler dediğimizde aklımıza gelen otizm, disleksi, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi doğuştan başlayan beyin gelişimini etkileyen ama çok farklı düzeylerde sonuçları olan bir problemden bahsediyoruz. Heterojen bir gruptan bahsediyoruz. O nedenle bu gruptaki çocukların da en çok etkilenen alanları öğrenme ve sosyal uyumla ilgili beyin ve zihin mekanizmalarının gelişimi. Bu çocukların gelişim düzeyine uygun, gelişim tarzına uygun bir eğitim içeriği sağlanmadığında, bu eğitimi sadece akademik olarak da görmeyelim, sosyal gelişim de eğitimin bir parçası. Bu öğrenciler sunulan olanaklardan bu sorunları taşımayan arkadaşları gibi yararlanmış olmuyorlar. Bir başka konu ise dikkat ve odaklanma. Aslında tipik gelişen öğrencilerin de zorlandıklarını ifade ettikleri, belki klinik düzeye varmasa bile birçok kişi için önemli bir etken. Dikkat ve odaklanmanın, öğrenmenin güvenli, optimal bir ortamda olması, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar için ya da otizm olan çocuklar için değil sadece, bütün öğrenciler için bir gereksinim. O nedenle dikkat eksikliğine veya otizme dönük sınıf içindeki düzenlemeler, eğitimin buna göre tasarlanması aslında bütün öğrenciler arasında genel olarak rahatlama ve gelişme sağlayacak bir unsur. Belki bu konuda ilk bir adım, hangi adımı atalım dese bir milli eğitim yetkilisi, söyleyeceğimiz şeylerden birisi sınıf nüfuslarının küçültülmesi, sınıf ortamlarının öğrenmeyi ve sosyal okul ortamlarının sosyal gelişimi destekleyecek şekilde tasarlanması ve özellikle küçük yaşlardaki öğrencilerin tek bir öğretmenin değil, yardımcı öğretmenlerle desteklenen öğretmenlerin çalışmasını kolaylaştırıcı önlemler alınması diye başlamak düşünülebilir. Bu hususlar üzerine durmak, bu ve çocukların kapsayıcı, eşitlikçi bir öğrenme ortamı içerisinde kendi gelişimsel ihtiyaçlarının karşılanması hem eşitsizliği giderici hem de toplumun bütünü açısından baktığımızda, öğrencilerin bütünü açısından baktığımızda da toplumsal gelişimin önemli bir parçası olan başkalarıyla, bizden farklı olanlarla, bize benzemeyenlerle bir arada olmayı öğrenmek için de aslında bir fırsat. Bu gözle bakıldığında okulların bütününe dönük uygulamaların, yani okulun bütününde her türlü başkalığı kapsayıcı, söz söyleme, görüş belirtme, kendi gibi olma özgürlüğünün tanındığı ortamlarda eşitlik oluşturmak çok daha kolay oluyor.